CoinCim kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Shiba Coin'i analiz edeceğiz. Shiba Coin'deki gelişmelere bakacağız. Fiyatlanma konusunda nerelere kadar gidebilir onlara bakacağız. Şu an bildiğiniz üzere piyasa düşüyor. E bundan Shiba da etkileniyor. Peki ne kadar etkileniyor onlara bakacağız. Videoyu izlemeden önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu dönemde çok ihtiyacımız var bunlara. E, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an Shiba dört sıfır yirmi beşten alıcı buluyor arkadaşlar. Tam bir destek noktasında şu an destek noktasını denedi ve yukarıya doğru e, düşen trendde devam ediyor. Önümüzde neler var? Bunları konuşalım. İlk önce arkadaşlar bildiğiniz gibi Bitcoin şu an bir alçalan kanalda aşağı doğru gidiyor ve destek noktasından şu an tekrardan tepkimi aldı ve yukarıya doğru devam ediyor. Bundan gördüğünüz gibi altcoin'ler de tabii ki de çok fazla etkilendi. Shiba'ya gelecek olursak tekrardan Shiba'nın adetinde biliyorsunuz ki beş yüz kırk dokuz trilyonluk bir adeti var. E, bu da tabii ki de Shiba'nın e, iyi yerlere gelmesini engelleyen bir faktör. Bunu herkes farkında. Yani eminim ki Shiba e, bu kadar değerleneceğini, genel listede on üçüncü, on dördüncü, on beşinci sıraya geleceğini düşünmemiştir ilk bu, bu coin'i kurarken insanlar. O yüzden zaten beş yüz seksen dokuz trilyon adette coin çıkarmışlar. Bence saçma ve fazla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Shiba yakım yapamazsa, yani yakım dediğimde gidip de arkadaşlar bir milyar, yüz milyon böyle yakımlar değil. Trilyon yakımlar lazım arkadaşlar. Şu an beş yüz kırk dokuz trilyon adet varsa bunun yani bir kırk trilyon yakması gerek. Bir elli trilyon yakması lazım. Böyle yaka yaka adetleri düşürmesi lazım. Şimdi şuradan e, bakalım Ethereum ağında en çok tutan kişilere, holderlarına bakalım. Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet, bu yakım herhalde. Bu yakım aynen. Şu an zaten diyor ki burada dört yüz on trilyonunu yaktık diyor. E tamam, bu zaten arkadaşlar bunu çıkartıyorlar bir milyon adet, şu kadarını yakıyorlar. Bize bu gerekli değil arkadaşlar. Bize ne gerekli? Onu anlatayım size. Mesela kırk sekiz trilyon burada var. Mesela şurada kırk sekiz kırk bir trilyon var. Mesela kırk trilyon var. Shiba'nın sahibi bunlardan artık kendinden bir feragat etmesi lazım ve yakıma göndermesi lazım. Yoksa şöyle size bir hesap yapayım arkadaşlar. Ee, çok kısa bekleteceğim hemen. Şimdi market cap olarak göstermeyecek olursam arkadaşlar, Shiba'ya üç yüz milyar dolar para girdiğinde, yani bu şu anki Ethereum değerindeki market cap, ondan bahsediyorum, girdiğinde fiyatı üç sıfır elli dörde yükselir arkadaşlar.
Yani görüyorsunuz ki üç yüz milyar dolardan bahsediyorum arkadaşlar. Coin kadar market cap'ı olsa dahi arkadaşlar, onu da hemen hesaplayayım size. Fiyatı iki sıfır on üç olur arkadaşlar. Eğer Bitcoin kadar olursa, yani o civarlara denk geliyor. Adetleri fazla olduğu için bir yere kadar yükselebilir. Fazla yükselemez arkadaşlar. Tabii ki de çok uzun vade tutan arkadaşlar için bir şey diyemem. Ama her gün yeni tokenler giriyor piyasaya. Her gün yeni yatırımcılar geliyor. Fakat insanlar şunu istiyor. Ben ucuz fiyattan fazla alayım. E şimdi ucuz fiyata gelmesi için bunun buralara gelmesi lazım arkadaşlar. Şuralara. Şu bölgeye gelmesi lazım. Eğer sen ucuzdan almak istiyorsan şu bölgeden alacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani şu bölgeden alıp bin dolarlık aldığınızda, yani bin dolarlık alın. beş sıfır altı zaten orası. yüz altmış altı milyon adet oluyor. E, şu anki en son Shiba'nın fiyatı kaçtı? dört sıfır seksen altı. Bunu da dört sıfır seksen altı ile zaten sattığınızda e, on dört katı kar yapıyorsunuz. E, on dört katı kar arkadaşlar iyi mi? Evet iyi ama insanlar artık bunu istemiyor. İnsanlar ne istiyor arkadaşlar? İnsanlar yani elli x istiyor. Şimdi ben buraya bin dolarımı yatıracağım arkadaşlar. Giderim ön satışlara girerim. Sağlam proje bulurum. Ayda bir tane proje bulsam sağlam. Ön satışa girerim arkadaşlar. Atıyorum on milyar, on bin dolarım var. E, bin dolarla girerim ön satışa. O şekilde alırım. Mesela şuradan Erta'yı göstermek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, Erta sıfır nokta sıfır on sekizden piyasaya girmişti ve e, Huobi'nin kendi sitesinde listelenmişti ilk olarak. Bizim kendi e, Telegram grubumuzdan arkadaşlar da kazanmıştı bu Erta'yı. Şimdi şöyle bir projeye bakıyorum. Arkadaşlar proje güzel. E, ön satıştan girmiş. E, zaten bu arkadaşlar gidip de kaçlara kadar çıkmıştı? Erta. Buradan orası PancakeSwap'ta oldu. O önemli değil bizim için ama kırklara kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle bahsedeyim size. sıfır nokta sıfır on sekizden yüz dolarlık aldığımızı varsayarsak ve sıfır nokta kırktan sata-, satarsak yirmi iki katı zaten kazanç sağlamış oluyoruz biz bunda. Anlatabiliyor muyum? Yani Shiba'nın adeti fazla ama tabii ki de elinde tutan arkadaşlarımız vardır. Onunla ilgili bir ben tekrardan e, analiz yapayım. Şu an arkadaşlar dediğim gibi yirmi dört doksan yedide bir desteğimiz var. Güçlü bir destek ve şu yeşil gördüğünüz yükselen trendin çizgisi, mavi de düşen trendin. Yani benim gözümde alınabilecek fiyatlar nedir arkadaşlar?
Telegram grubumda da yazdım. dört sıfır on altılarda alım yapılabilir. Tabi ben bunu uzun vade tutar mıyım? Ben bunu uzun vade tutmam. Şu civarlardan alırım arkadaşlar. Ben bundan al sat yaparım. beş sıfır altıdan aldığımı biliyorum arkadaşlar. Yani bunun için görmek isteyen arkadaşlar da kanıtı da sunarım. Aldım tabi, sattım ben. Çoktan sattım. Satmasam çok güzel karlar edebilirdim. Ama sattım arkadaşlar. Shiba'nın arkadaşlar biliyorsunuz ki swap var. E, Shiba swap var. Yani oradan da ne yapılıyor? Buradan yakımlar yapılıyor. Buradan e, insanlar stake yaparak Shiba'ları kilitliyor belirli bir zamanlarda ve e, Shiba'nın fiyat düşme esnasında e, güzel şeyler yapıyor bize, karşımıza güzel şeyler getiriyor. Şimdi gün bazlı baktığımda arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Shiba e, yüzde onluk bir zarar yapmış bugün attığı mum çubuğuyla. Bitcoin yüzde sekizlik. Şimdi normal şartlarda Shiba burada ve Shiba yatırımcısı kuvvetli kalmış. Neden dersiniz? Şimdi Bitcoin düştüğünde bunların çakılması lazım. Yani Shiba gibi tokenlerin, adeti fazla olan tokenlerin çakılması lazım. Ama Shiba burada ayakta kalmış ve yatırımcısının Shiba'ya güvendiğini göstermiş. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursam uzun vadede Shiba'yı tutmak isteyen arkadaşlar en fazla fiyatlanacağı ben söyleyeyim. Gidip de bir dolar olmaz. sıfır nokta sıfır bir olmaz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır bir olmaz. Yani üç yüz milyar dolar bir piyasa hacmi olacak. Anca öyle arkadaşlar üç sıfır beşe kadar yükseliyor. Ve o da çok zor arkadaşlar. Yani biraz realist, yani gerçekçi olmak lazım. Tabi yine de sizin kararınız. Shiba'yı çok uygun fiyattan aldıysanız şu anki düşen piyasada daha farklı, daha yükseğe gidecek. Yani bir sürü token var. Bizim kanalımızda da söylediğimiz, e, altcoin sepetinde de söylediğimiz bir sürü coin var, token var. Bunlara yatırım yapmak daha sağlıklı diye düşünüyorum. Arkadaşlar görüşlerim bu şekilde benim. E, kendimce bir görüş sağladım. Tabii katılıp katılmamak size bağlı ama dediğim gibi biraz e, realist olmak lazım. Rüya aleminde olmamak lazım. Çünkü e, para kazanıyoruz bu işten. E, gidip de on yıl bir coin'i beklemek varken farklı stratejilerle, farklı sistemlerle arkadaşlar gidip de bir yıl içinde güzel kazançlar sağlamak daha sağlıklıdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.